Bolu toplu Ümraniye topsuz oyun kurgusu ikinci bölge Bolu kanatları çizgiye bastırıp sekizleri iç koridora sokuyor ve sol bek merkezi iki leyip sağ bek geriyi üçlüyor. Ümraniye beş iki üç karşılıyor. İleri üçlü top hangi kenar stoperdeyse o taraftaki oyuncu baskıya gidiyor, öbür iki oyuncu merkez ikiliyi tutuyor. Kanat sekiz verkaçlarıyla kenarlardan pozisyona girmeye çalışıyor Bolu. Bolu sağ kanadını geri çekip sağ stoperini öne atınca Ümraniye oyuncuları takip ediyor. Bu daha çok kullanılıp rakibin takiplerini aksatmasıyla hücum edilebilir. Kanat oyuncusunu geri yaklaştırıp açılan alana forveti koşturuyorlar uzun vurarak. Bolu'nun hatlar arasındaki sekizlerine Ümraniye kenar stoperleri çıkıyor. Bolu bunu daralan savunmaya karşı Akanbi'ye uzun vurarak değerlendirdi. İki kanattan da bu deneniyor. Bolu tersteki kanata atak yönü değiştirmelerle rakibin kaymalarını Akanbi'nin top sürmeleriyle, merkezde açılan alana pasla vesaire değerlendiriyor. Boluspor kaptırdığı toptan sonra Işık Kaan öne çıkıp topu alamayınca kontra verdi ve sağ asist bölgesinden açılan ortada Ümraniye Batuhan ile golü buldu. Üçüncü bölge değişikliklerden sonra Onur sağ beke geçti. Ömürcan Artan sağ kanatta genişlik veriyor. Soldan sol bek Lima veriyor. Balbudia savunmanın önünde kaldı ve üç bir altı oldu Bolu. Bu sayede rakibi daraltıp kanatlardan topu taşıdılar. Merkezdeki oyuncusunu da ceza sahasına yollayarak direkt orta deniyor. Bu durum geçişlerde boş kalan merkezi kullanarak değerlendirilebilir. Bolu topsuz Ümraniye toplu oyun kurgusu birinci bölge Ümraniye kenar stoperlerini oyuna dahil etmeye çalışıyor fakat solda Yusuf çok beceremiyor. Dakika yirmi ikide topu kaptırıp ikiye üç hücum verdi rakibe. İkinci bölge Ümraniye kenarlardan kanat bek ve kanat oyuncularıyla top taşıyarak forvetin bağlantısıyla kanat oyuncularını pozisyona sokmaya çalışıyor. Ancak Bolu takipleri iyi yaptığı için çok pozisyon bulamadılar. Ümraniye karşı preslerde başarılı olamıyor ve Bolu tehlikeli geçişler buluyor. Sekizlerin ve kenar stoperlerin kesiciliği yetersiz kalıyor. Üçüncü bölge Ümraniye sekiz numarasını kenara açıp kanat bek üzerinden topu ona oynuyor ve içeri orta atıyor tersten ceza sahasını kalabalıklaştırıp.